Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Günümüzde her geçen gün sayısı artmaya devam eden spor dallarından birisi olan yelken sporu farklı bir yapılanmayı oluşturmaktadır. Değerli gezginler, bugünkü paylaşımımız İzmir Körfezi'nde karşılaştığımız yelkenliler. Biz de YELKENLER FORA diyerek farklı bir paylaşım hazırlamak istedik. Bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Gezginler, YELKENLER FORA kelimesi pek çok kişinin oldukça sık bir şekilde duyduğu sözcükler arasında yer almaktadır. Bir denizcilik terimi olarak kullanılan YELKENLER FORA kelimesi bazen kişilerin duygusal durumlarını da ifade etmek için kullanılır. YELKENLER FORA şeklinde söylenen kelime her ne kadar sıklıkla duyulan kelimeler arasında olsa da bu kelimenin gerçekte neyi ifade ettiğini bilen insanların sayısı oldukça azdır. Esasında bir denizcilik terimi olan bu terim yelkenli gemilerde kullanılır ve bu kelimenin anlamı yelkenleri aç demektir. Bu sayede yelkenlinin esen rüzgardan yararlanarak su üzerinde hareketini sağlanması hedeflenir. YELKENLER FORA kelimesi ile alakalı olarak çok büyük ölçüde merak edilen bir başka konu ise YELKENLER FORA denildiğinde ne yapılır sorusunun yanıtı olmaktadır gezginler. Bu terim kullanıldığı vakit yelkenler açılır. Bu şekilde yapılması söylenmiş olan işlemin yerine getirilmesi sağlanır ve yelkenli suda hareket eder. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizleri destekleyin. Yeni ve farklı serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.